bütün o benliği, varlığı da aradan çıkarması gerekir. Bununla beraber bir şeyi öğrenirken, anlamaya çalışırken, bana göre demekten kurtulup, bu konuda Rabbim neyi buyurmuş? Bununla beraber bizim için örnek olan Resulullah Efendimiz bu konuda ne söylemiş, ne yapmış? Nasıl hareket etmiş? Nasıl muamelede bulunmuş? Deyip kendi benliğini, varlığını aradan çekince ne olur? Övülen kul, Muhammedi kul, Allah'ın yeryüzündeki halifesi, Hazreti İnsan. Ama gördüğümüz gibi bir şeyi öğrenirken de cihat gerekir. Bir karar verirken de cihat gerekir, içtihat gerekir. Bir şeyi yaparken de cihat gerekir. Gönlümüzü, nefsimizi temizleyip tezkiye ederken de cihat gerekir, içtihat gerekir. Ama bunun karşısında bir de ters tarafta seni bundan alıkoyan düşman vardır. Kim? İblis. Kim? Şeytan. Kim? Şeytanın kullandığı insanlar. Bütün bunlarla da savaşman gerekir, yani cihad etmen gerekir. Niye bu böyledir? Güçlü olasın diye. Cihad etmeden güçlü olamıyorsun. Yani savaşmadan o gücü kazanamıyorsun. Dik duramıyorsun. Allah'ın huzurunda duramıyorsun. Mesela böyle sporcular vardır. Hangi spora bakarsanız bakın, önce önce eğitimini yapıyorlar. Önce hazırlık yapıyorlar. Yani mesela top oynarken önce ne yapıyor? Antrenman yapıyorlar. Mesela bir hafta boyunca sonra maça çıkıyorlar. Eğer antrenmanı güzel yapmamışsa maçı da oynayamaz. Yenilir. Mesela boks maçı vardır aynı şekilde. Aylarca böyle hazırlık yapıyor. Ne için? O an için. Maça çıkarken kazanmak için yapıyor onu. Yapmamışsa, o antrenmanı yapmamışsa o maçı kaybeder. Ne kadar antrenman yapmışsa o kadar güçlüdür. Ama bizim düşmanımız, bizi yenmek isteyen öyle haftada bir ya da aylar, ayda, ayda bir, yılda bir değildir. Her anda karşımıza çıkabilir. Onun için bizim her an hazırlıklı olmamız gerekir. Her an karşımıza bir imtihan gelir, bizim dik durmamız gerekir. Yani şeytanın, iblisin bizi dövmemesi gerekir. Bizi yere sermemesi gerekir.
Bizi böyle yere serip, ayağına tutup yerde sürüklememesi gerekir. Ama gücümüz yoksa bunu yapar. Manevi olarak bunu böyle yapar. Darmadağın eder, paramparça eder onu. Maneviyatını paramparça eder. Neden? Gücü yok. Yani cihadi yok. Cihad etmediği için o gücü kazanmamış. Ama bir sefer bir gücü kazandın mı artık onu kaybetmiyorsun yalnız. Maneviyatın gücü de böyledir. Gücünü nereden alıyor? Gücünü imanından alıyor. Gücünü imtihanlar karşısında kazanıyor. Hangi imtihan karşısında dik durduysa, o çabayı, gayreti sarf ettiyse, o gücünü kullandıysa, onu kazanır, artık tecrübesi de vardır, artık bir daha oraya da düşmez. Yani şeytan orada bir daha onu yenmez, yenemez. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdu. Bir mümin bir delikten iki sefer ısırılmaz. Yani parmağını bir deliğe soktu, yılan onu ısırdı. Yılanın yuvasıymış. Bir daha parmağını oraya sokmaz ve ısırılmaz ikinci sefere. Yani ne demek? Bir mümin bir yerde düştü. Cihadını yapmamış, gücü yok. Bununla beraber ya da yanlış anladı. Yanlış anladıysa bu arada içtihadını yapamamış. Yanlış içtihad etmiş demektir. İçtihadını düzeltir, doğruyu anlar, yanlışı tehlikeyi de görür. Bir daha şeytanın verdiği o vesvesede, o tuzağa bir daha düşmez. Kendini korur. Kendini muhafaza eder. Gönlünü korur ve muhafaza eder. Yani şeytana iki tokat atar, onu uzaklaştırır. Cihadı kiminle yapıyor? Şeytanla yapıyor. Şeytanlaşmış insanlarla yapıyor. Her ne ki insanı Allah'tan alıkoyuyorsa, Allah'tan başka tarafa davet ediyorsa, her neye kul olmaya davet ediyorsa, neyin peşinden, Allah'tan başka neyin peşinde koşmasını istiyorsa, bilelim ki o şeytanın vazifesini yapıyor, şeytana tabi olmuştur. Bu bazen bilerek, bazen bilmeyerek oluyor. Bununla beraber İblis, Adem babamızı, Havva annemizi cennetten çıkarırken ne dedi? Ben sizi düşünüyorum. Hatta ağlayarak ben sizin için söylüyorum. Ben sizin hayrınızı istiyorum. Ben sizin ebediyen burada olmanızı istiyorum. Melek gibi olmanızı istiyorum. Kalmanızı istiyorum. Zaten orada melek gibiydiler. Kandırdı. Hem de ağlayarak kandırdı. Sizin için söylüyorum dedi. Cennetten çıkarmış oldu. Allah'ın emrine asi olmuş oldu.
Birçok insan bilerek ya da bilmeyerek bunu yapıyor. Yüzde doksan dokuzu bilmeyerek yapıyor bunu. Senin için söylüyorum, şunu şöyle yap. Senin için söylüyorum, buna böyle davran. Senin için söylüyorum, şuna şöyle muamelede bulun. Senin için söylüyorum, doğru budur diyor. O doğru Allah'ın doğru dediği değildir. Ona uyarsan ne olur? Ona uyarsan kaybedersin. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Bir yerde birilerinin, bir topluluğun veya Allah'ın ayetleriyle alay ettiğini veya onu inkar ettiğini görürsen hemen oradan uzaklaş. Onlarla beraber oturma. Eğer sen onlarla beraber oturursan sen de onlar gibi olursun. Sen de Allah'ın ayetleriyle alay eder ve inkar etmiş olursun. Onlarla beraber oturursan. Onlar başka bir söze geçinceye kadar, onlar başka bir söze geçti mi, o zaman onlarla beraber olabilirsin. Ne anlamamız gerekir buradan? Boş konuşanlardan uzak dur dedi. Allah'ın emrinden başka bir şey söylüyorsa ondan uzak dur. Bir şey söylüyor, onu nefsine göre söylüyor, dünyaya göre söylüyor, onu şeytana göre söylüyor, oradan uzak dur. O Allah'ın ayetlerini o anda inkar ediyor veya biliyor, alay ediyor. Dalga geçmiş, küçümsemiştir, hafife almıştır. Ben daha iyi biliyorum demiştir. Onlarla beraber olsan ne olur? Onları dilsen, dinlesen. Onların söylediğini ciddiye alsan, onlar gibi olursun. Evet, Allah'ın emri çok net. Onun için ne diyor? Dikkat edin, onlarla beraber olmayın. Ama bazen olur, bu en yakınlarımız olur. Hatta eve gideriz, evdekiler olur. Ne yapacağız? Cihat ve içtihat gerekir burada. Evet. Bunu görmen lazım. Bunu görmen lazım. Şu anda artık o kim olursa olsun, ister eşimiz olsun, ister anamız olsun, babamız olsun, kardeşimiz olsun. Eğer seni Allah'tan başka bir şeye davet ediyorsa Allah'ın emridir bu. Evet, anaya, babaya iyilik yap dedi. Onlara öf bile deme dedi. Onlara ihsanda bulun dedi. Onlarla güzel geçin dedi. Ama bilgisizce seni Allah'a şirk koşmaya davet ediyorsa sakın uymayasın. Onların sözüne saygı göstermeyesin. Hangi söze? Seni şirke davet edince o söze. Kadın olsun, erkek olsun, bu fark etmiyor. Herkese, herkes kuldur, herkes önce Allah'a karşı sorumludur. Onun için gönlümüze dikkat ediyoruz.